Herkese merhabalar. Engür Matematik YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ahmet Engür. Arkadaşlar kampımızın 33. günündeyiz. Sayı problemlerini anlattık, kesir problemlerini anlattık, yaş problemlerini anlattık. Bugünkü konumuz en önemli problemlerden biri işçi problemleri. Öğrencilerin çok zorlandığı, soru çözümünde en çok soru gelen bölümlerden birisi arkadaşlar. Hızlıca başlayalım ve hemen öğrenelim. Evet, şimdi sorularımıza başlayalım ama bazı yerlerde bu konuyla alakalı anlatmam gereken özellik, formül, soru tipi var. Onları da bilahare anlatacağız arkadaşlar. Soru içerisinde anlatalım. Şimdi ne demiş? Birinci sorumuza başlayalım. Bakın ne demiş? Esma her biri için eşit sürede zaman harcayarak toplam 6 dakikada bir duvara aşağıdaki aynaları yapıştırmıştır. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12 tane ayna, 12 tane aynayı ne kadar sürede yapmış arkadaşlar? 6 dakikada. O zaman bir ayna 1 bölü 2 dakikada ne olacaktır? Yapıştırılacaktır. Yani bir ayna ne diyecekmişiz arkadaşlar biz o zaman burada? Dakikanın yarısı 30 saniyede yapıştırılacakmış. 5 tanesini soruyor. Bir ayna 30 saniyede ise 5 tanesi 5 çarpı 30'dan 150 saniyede yapıştırılır deriz. Şimdi bakın bu soru tamamen paragraf sorusu. Zor gibi gözüküyor ama bakalım nasıl bir soruymuş. Melisa tabletinden yazdırması için bir yazıcıya bir PDF dosyası gönderiyor. Bu yazıcı her sayfayı eşit sürede yazdırmakta. Bakın bir önceki sorumuz gibi. Ve bir sayfayı yazdırdıktan sonra vakit kaybetmeden sonraki sayfayı yazdırmaya başlamaktadır. Yazıcı belgeyi yazdırmaya başladıktan sonra geçen süre ve kalan yazılacak sayfa sayısı tablet ekranında gözükmektedir. Aşağıda bu tabletin ekranında iki farklı görüntüsü verilmiştir. Melisa'nın yazdıracağı PDF sayfası kaçtır? Şimdi diyor ki toplam sayfamız x sayfa olsa, x sayfa toplam sayfamız x sayfa olsa yazdırılacak. Kalan 40 sayfa dediğine göre o halde x eksi 40 sayfa yazdırmış ve bu kadar sayfayı yazdırmış. Ne kadar süre geçmiş? 72 saniye geçmiş. Peki x sayfa vardı, 25 sayfa kalmış. Demek ki x eksi 25 sayfa yazdırmış. Ne kadar sürede arkadaşlar bakın dikkat ederseniz 132 saniyede. Hemen buraya 132 diyoruz. Şimdi burada nasıl bir orantı var? Bakın burada yaş problem, işçi problemleri daha çok nasıl orantı olduğu önemli. Ters orantı mı doğru orantı mı? Ne kadar çok sayfa yazdırırsam o kadar çok süre geçer. Yani yazdırdığım sayfa sayısı arttıkça süre de artacağı için burada doğru orantı vardır. Doğru orantı olduğu için içler dışarı yapıyoruz. Yani 132 çarpı x eksi 40 o da eşit olacak 72 çarpı x eksi 25'e diyeceğiz. Sonra sadeleştirmeye başlayalım.
Her tarafı 12'ye bölsem 11, 12'ye bölsem 6 kaldı. Şu 11'i dağıtalım. 11x eksi 440. O da eşittir 6x eksi 6 çarpı 25 150. 6x'i bu tarafa attım 500, 5x oldu. 440'ı artı olarak karşıya attım. Şurada da 150 var. 5x buradan. Şimdi ne yapar arkadaşlar? 290 olur. Hemen x'i bulalım. X'i 290'ı bir kenarda 5'e böldüğümde kaç kere var? 5 kere var. 25. 40'ta kaç kere var? 8 kere var. Demek ki kaç sayfalıkmış arkadaşlar bu? 58 sayfalıkmış. Yani doğru seçenek B şıkkı diyeceğiz. Bakın ne diyor? Aşağıdaki tabloda Altan ile Berkan'ın bir işte yaptıkları iş oranları ve bu işi bitirme süreleri verilmiştir. Yani diyor ki Altan işin 1 bölü 4'ünü 6 saatte, Berkan 2 bölü 3'ünü 16 saatte bitiriyor demiş. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Altan'dan başlayalım. Altan 1 bölü 4'ünü 6 saatte yaparsa tamamını kaç saatte yapar? Tamamını. Hocam 4'te 1 6 saatte, tamamı 24 saatte yapar. Çok güzel. Altan'ı bulduk. Bu kimdi? Altan'dı. Altan tamamını 24 saatte yapıyor. Şimdi Berkan'a gelelim. Berkan bakın ne demiş? 2 bölü 3'ünü kaç saatte yapıyor? 16 saatte yaparsa acaba tamamını kaç saatte yapar? Arkadaşlar bakın şöyle yapabilirsiniz. İçler dışlar yapın bir. Şöyle 16 ile 3'ü çarpın 2'ye bölün bakın. Şurada içler dışlar yapın. 16 çarpı 3 48, 2'ye böl. Hocam tamamını 24 saatte yapar diyeceksiniz. Demek ki Berkan da aynı saatte yapıyormuş. Altan işin tamamını 24 saatte bitirir, doğru. Altan ile Berkan'ın çalışma hızları aynıdır. Çünkü bu da 24 saatte yapıyor, bu da 24 saatte yapıyor. Bu da doğru. Altan 2 saat, Berkan 1 saat çalışırsa işin 7 bölü 8'i kalır, 1 bölü 8'i biter demiş. Şimdi Altan 2 saat çalışıyor bak. Altan tamamını 24 saatte yapıyor. O zaman şöyle diyelim mi? Kırmızıyla yazayım. Altan 1 saatte 1 bölü 24'ünü yapar. Ama Altan 2 saat çalıştığı için 2 çarpı 1 bölü 24'ünü yapar. Demek ki Altan 1 bölü 12'sini yapar. Peki Berkan'a bakalım. Berkan 1 saatte 1 bölü 24'ünü yapar. O da zaten 1 saat çalışmış, artı 1 bölü 24 diyelim. Şimdi burada payda işliyorum. Burayı 2 ile burayı 1 ile çarparsam. Hocam ne oldu? 3 bölü 24'ü yapılır. 3 bölü 24'ü yapılır ne demek? Yani 1 bölü 8'i biter diyor. İşin 1 bölü 8'i biter. Ne kadarı kalır? 7 bölü 8'i kalır. O da doğru. Demek ki doğru seçenek 1, 2 ve 3'müş diyeceğiz. Bir halıyı Deniz 12 günde, Efnan ise 18 günde dokuyabiliyor. Buna göre Deniz ile Efnan birlikte halıyı kaç günde dokurlar? Bakın arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Bir açıklama yapalım buraya. Not diyelim. Notumuz şu. Diyor ki Deniz halıyı tek başına A günde diyelim. Öbürü kimmiş? Efnan diyor. Biz başka bir isim verelim. Diyelim ki Ahmet aynı halıyı tek başına B günde yapsın. Diyor ki beraber bu halıyı kaç günde dokurlar, kaç günde bitirirler diyelim. Dokurlar. Şimdi arkadaşlar bunun klasik yöntemi şu. Şimdi Deniz tek başına A günde yapıyorsa bir günde 1 bölü A'sını yapar. Ahmet B günde yapıyorsa bir günde 1 bölü B'sini yapıyor. Bakın Deniz 1 bölü A'sını yapıyor. Ahmet 1 bölü B'sini yapıyor bir günde. Peki ikisi beraber bir gün çalıştığı zaman 1 bölü A artı 1 bölü B yapar mı? Yapar. Peki bir gün çalışırsa bu kadar iş yapıyor. Acaba kaç gün çalışırsa, diyelim ki T gün çalışsınlar, işi bitirecekler. İşi biteceğinden dolayı buraya 1 yazıyoruz. Demek ki bu bir işin yapılma miktarı, yapılan iş miktarı diyelim şöyle. Yapılan iş miktarı bu. İş miktarıymış. Peki arkadaşlar şu T ne? Beraber çalışma süresi. Beraber çalışma süresiymiş. Onu da yazdık. 1 bölü A ve 1 bölü B'de bir günde yaptıkları iş miktarı. Şimdi sorumuzu çözecek olursak, bakın çözelim beraber. Deniz 12 günde yapıyorsa bir günde 1 bölü 12'sini yapar. Efnan 18 günde yapıyorsa bir günde 1 bölü 18'ini yapıyor. Bu bir günde 1 bölü 12, bu bir günde 1 bölü 18 yapıyor. Beraber T gün çalışsınlar. Bitireceklerinden dolayı 1 diyeceğiz. İşin yarısı dese ben buraya 1 bölü 2 diyeceğim. İşin 3'te 1'i dese buraya 1 bölü 3 diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben burayı 3 ile çarptım. Burayı 2 ile çarptım. 3 artı 2 bölü 36 çarpı t eşittir 1 oldu. 5t eşittir 36. T buradan 36 bölü 5 olur. Şimdi bunu 2 ile genişleteyim. Bakın hem burayı 2 ile çarpıyorum hem de burayı 2 ile çarpıyorum. 72 bölü 10 oldu. 72 bölü 10 ne demek? 7.2 demek. Demek ki birlikte 7,2 günde bitirir diyecekmişiz de. Yani sorularımızın çözüm taktiği bu olacak arkadaşlar. Şimdi ilk çözdüğüm soruyla en son çözdüğüm sorunun birleşimi. Alper tek başına bir işin 5'te 2'sini 12 günde yapıyor. Bakın Alper yazayım şöyle. 2 bölü 5'ini kaç günde yapıyor? 12 günde yapar. Bize tamamını ne kadar günde yaptığı lazım. Tamamını. İçler dışlar yapıyorduk. Bakın 12 ile 5'i çarptım 60. 2'ye böldüm. Tamamını 30 günde yapar. Peki diğeri kim? Buğra. Buğra 1 bölü 5'ini kaç günde yapıyor? 3 günde yapıyor. Gene içler dışlar yap. Tamamını kaç günde yapar? Tamamını 15 günde yapar. Peki bunu da yazdık. İkisi birlikte işin yarısını diyor. Hemen şöyle yapalım. Önce bir günde Alper 1 bölü 30'unu yapar. Buğra bir günde 1 bölü 15'ini yapar. Bunlar beraber T gün çalışsınlar. İşin yarısını bitirsinler. Yarısı dediği için 1 bölü 2. Sonra burada 2 ile çarpıyorum. Burayı 1 ile çarpıyorum. 3T bölü 30 eşittir 1 bölü 2 oldu. İçler dışlar yaptım. 6T eşittir 30'dan. T sayısı buradan kaç yapar? 5 olur. Demek ki yarısını kaç günde yapacaklarmış? 5 günde bitirir deriz. Bu da klasik sorularımızın yeni nesil tarzı arkadaşlar. Beraber bakalım. Bir fabrikada işçilere işe başlama, bitiş saatlerini ve kalan iş oranını gösteren kartlar verilmiş. Aşağıda eşdeğer iki işi yapan, aynı işi yapan iki işçiye ait kartlar gösterilmiştir. Osman ile Hasan aynı işi bitirmek için saat 11'de işe bitirmeye başlıyorlar. İşi bitirdiklerinde saat kaçı gösterir? Şimdi Osman normalde bir işi 9'da başlayıp 12'de bitiriyor. 3 saat çalışıyor. 3 saatte 1 bölü 4 kalan işmiş. O zaman şöyle diyelim. 3 saatte 1 bölü 4'ü kalıyorsa 3 bölü 4'ünü bitiriyor. Peki tamamını ne kadar sürede bitirir? Bakın 3 saatte 3 bölü 4'ünü bitirirse tamamı dediğimizde içler dışlar yapıyorduk hatırlarsanız. Hemen içler dışlar yapın. 4 kere 3 12. 3'e böldük 4. Tamamı 4 saatte biter. Peki bu kim? Osman. Tamamını 4 saatte bitiriyor. Bakın bu kartlardan bunu anladık. Peki Hasan'a bakıyorum şimdi, şöyle çizeyim. Hasan 10'da başlamış 14'te, yani 4 saat çalışmış. 4 saatte işin kalan iş 1 bölü 3'müş. O zaman 2 bölü 3'ü bitmiş. O zaman tamamını ne kadar sürede yaptığını bulmak için içler dışlar yapıyorsunuz. 4 kere 3 12, 2'ye böldüm. Tamamı 6 saatte bitiyor. O da bulduk. Demek ki Hasan da tamamını 6 saatte bitirir dedik. Bu iş bitti burada. Şimdi bu işi beraber kaç saatte bitireceklerini bulalım. Osman 4 saatte bitiriyorsa 1 saatte 1 bölü 4'ünü, Hasan 6 saatte bitiriyorsa 1 saatte 1 bölü 6'sını bitiriyor. Bunlar beraber T saat çalıştırıyorlar, işi bitiriyorlar. Burayı 3 ile, burayı 2 ile çarpıyorum. 5T bölü kaç etti? 12 oldu, eşittir 1'den. T buradan kaç yapar? 12 bölü 5. Ne yaptı 12 bölü 5? Saat olur. Şimdi gelin biz bunu dakikaya çevirelim. 12 bölü 5 ile 12 bölü 5 ile 60'ı çarpıyorum. Ne yapar o da? 144 dakika olur. 144 dakika demek 2 saat 24 dakika geçer. 11'in üstüne 2 saat koydum 13. 24 dakika daha geçtiğine göre 13-24 ikisi beraber bitirdiği süre diyecekmişiz.
Bakın yine benzer bir soru. Alper ile Berrak bir işi 12 saatte bitiriyorlar. Alper bu işin tamamını 18 saatte. Demek ki Alper tek başına 18 saatte, Berrak tek başına kaç saatte yaptığını bilmiyorum. O zaman şöyle yapalım. Alper 1 saatte 1 bölü 18'ini yapar. Berrak 1 saatte 1 bölü x'ini yapar. Beraber 12 saat çalışıyorlar ve işi bitiriyorlar. Şu 12'yi dağıtıyorsunuz. 12 bölü 18 artı 12 bölü x eşittir 1 oldu. Burayı sadeleştirdim. 2 bölü 3 artı 12 bölü x eşittir 1 olur. Sonra bu 2 bölü 3'ü karşıya atıyorum. 12 bölü x eşittir 1 eksi 2 bölü 3 oldu. Yani 12 bölü x eşittir 1 bölü 3 olur. X eşittir kaç olur? 36 olur. Yani Berrak tek başına kaç saatte yapıyormuş? 36 saatte yapar deriz. Bu soruya bakalım. Çiğdem bir işin tamamını x, Zeynep ise aynı işi 2x bölü 3 günde bitiriyorlar. Beraber 12 günde bitirdiğine göre. Şimdi Çiğdem bir günde 1 bölü x'ini, Zeynep bir günde 1 bölü 2x bölü 3'ünü bitiriyor. Bunlar beraber çalışıyor. 12 gün çalıştıktan sonra iş bitiyormuş. Şimdi burada düzenleyelim. Burası 1 bölü x. Burada birinci ayna yazıp ikinci ters çevirsem 3 bölü 2x. Şurada ne var? Çarpı 12 var. Eşittir 1 var. Burası 2 ile çarptık. Ne yaptı burası? Bakın 2 bölü 2x oldu. Burası 3 bölü 2x oldu. Burada çarpı 12 oldu. Eşittir 1. Toplayalım. Burası 5 bölü 2x çarpı 12 eşittir 1. 60 eşittir 2x ise x buradan kaç olur? 30 olur. X'i bulduk. Bana Zeynep'i soruyor. Zeynep bu değil miydi? 2 çarpı x bölü 3'ü soruyormuş. Peki x gördüğüm yere 30 yazıyorum. 2 bölü 3 çarpı 30'dan sorumuzun cevabı kaç olur o zaman? 20 C şıkkı deriz. Bakın bu soru ne demiş? Aras ile Beyza bir işi beraber 4 günde bitiriyor. Bakın bu nasıl yazılır? Aras tek başına A günde, Beyza tek başına B günde yapsın. Aras bir günde 1 bölü A'sını, Beyza bir günde 1 bölü B'sini yapıyor. Bu ikisi beraber 4 gün çalışıyorlar, işi bitiriyorlar. Şimdi her tarafı da 4'e bölersem 1 bölü Aras artı 1 bölü Beyza eşittir 1 bölü 4 olarak yazılır. Şimdi diğer cümleyi okuyalım. Aras bir gün çalışır. Hocam Aras bir gün çalışırsa 1 bölü A'sını yapar. Beyza 3 gün çalışırsa, bak Beyza bir gün çalışsaydı 1 bölü B'sini yapardı. Ama Beyza bir gün çalışmamış, 3 gün çalışmış. O zaman diyorsun ki Beyza 3 günde 3 bölü B'sini yapar. Bu durumda işin 5 bölü 12'si bitmiş. Bana diyor ki Beyza'yı bulun. Beyza'yı bulabilmek için 1 bölü A'ları yok etmem lazım. O zaman yukarıyı eksiyle çarpıp taraf tarafa topluyorum. Bakın bunlar birbirini götürdü. Topladık, burası 2 bölü B. Burası bakın ne yaptı? 5 bölü 12 eksi 1 bölü 4 oldu. Şimdi şuraya yazayım. 2 bölü B eşittir 5 bölü 12. Bu 1 bölü 4'ü de 3 bölü 12 olarak yazıyorum ki işim kolay olsun. 3 bölü 12.
2 bölü B eşittir 5'ten 3 çıkarttım 2 bölü 12 olursa. Bakın bunlar eşit olduğuna göre B kaç olacakmış? Beyza tek başına 12 günde bitirir. E şıkkı derim. Benzer bir soru. Asel ile Bengü beraber 12 saatte, Bengü ile Cevher birlikte 16 saatte, Asel ile Cevher birlikte 24 saatte yapıyor. Buna göre Cevher işin tamamını kaç saat yapar? Asel tek başına A günde, Bengü tek başına B günde, Cevher tek başına C günde yapsın. Şuraya da yine B, A ve C yazalım. Şimdi bir günde Asel 1 bölü A'sını, bir günde Bengü 1 bölü B'sini yapıyor. Bunlar 12 gün çalışıyorlar ve işi bitiriyorlar. Her tarafı 12'ye bölersem 1 bölü A artı 1 bölü B eşittir 1 bölü 12 olarak yazılır. Buraya gelelim. Bengü bir günde 1 bölü B'sini, Cevher bir günde 1 bölü C'sini yapıyor. 16 saat çalışıyorlar, iş bitiyor. Bu durumda 1 bölü B artı 1 bölü C eşittir 1 bölü 16 olur. Şimdi Asel ile Cevher'e bakalım. Asel bir günde 1 bölü A'sını, Cevher bir günde 1 bölü C'sini beraber 24 saat çalışıyorlar. Pardon, hepsi bunların saat. Kafamız karışmasın. Asel 1 saatte 1 bölü A'sını, Cevher 1 saatte 1 bölü C'sini beraber 24 saat çalışıyorlar ve işi bitiriyorlar. Her tarafı 24'e bölüyorum. 1 bölü A artı 1 bölü B, 1 bölü C eşittir kaç olacakmış? 24 olacakmış. 1 bölü 24. Her tarafı 24'e böldük. Şimdi bana şunu söyleyin. Bana Cevher'i soruyor, C'yi soruyor. C'yi sorduğuna göre o zaman A ve B'nin olduğu, bak C'yi soruyor. C'nin dışında hangi harfler var? A ve B. A ve B'nin olduğu yeri eksiyle çarpın, taraf tarafa toplayın. Hocam niye? Eksi 1 bölü A ile artı 1 bölü A. Eksi 1 bölü B ile artı 1 bölü B birbirini götürür. Ne kalır? 2 bölü C kalır. 2 bölü C kime eşit? Bakın şunların toplamına. Hepsinin bak şöyle yapayım. 1 bölü 24 var. 1 bölü 16 var. Ve eksi 1 bölü 12 var. Gördüğünüz gibi bana bunların toplamını soruyormuş arkadaşlar. Şöyle eksi 1 bölü 12 yazalım. Payda eşleyelim. 48'e eşliyorum. Burayı 2 ile çarpıyorum. Burayı 3 ile çarpıyorum. Burayı 4 ile çarpıyorum. Demek ki 2 bölü Cevher. 2 buradan gelir. 3 de buradan gelir. 5. 5'ten 4 çıkarttım. 1 bölü 48 olur. İçler dışarı yaparsak Cevher ne yapar? 96 olur. Yani A şıkkı diyecekmişiz. Dicle bir işi tek başına 9 günde, Ege ise aynı işi tek başına 18 günde bitiriyor. Beraber 2 gün çalıştıktan sonra Dicle işi bırakıyor. Şimdi bakın, beraber 2 gün çalışmak ne demek? Dicle bir günde 1 bölü 9'unu yapar. Ege bir günde 1 bölü 18'ini yapar. Bunlar bir gün çalıştığı zaman bu kadar iş yapıyor. Ama 2 gün çalıştığı için çarpı 2 kadar iş yapacaklar. Sonra Dicle işi bırakıyor, Ege devam ediyor. Ege normalde bir günde işin 1 bölü 18'ini yapıyordu. Ama kaç gün çalıştığımı bilmiyoruz. Ege kalan işte tek başına x gün çalışsın ve iş biteceğinden dolayı eşittir 1 yazıyoruz. Şimdi burayı 2 ile çarptım. 2 kere 1 2, bir de burada var. 3 bölü 18 çarpı 2 artı x bölü 18 eşittir 1 oldu. Yani 6 artı x eşittir 18 olur. İçler dışlar yaparsak. X buradan kaç olur? 12 olur. Demek ki Ege 12 gün çalışırsa işi bitirir.
Şimdi bu soruda buna benzer bir soru. Bir işi Afra ile Efe beraber 30 günde yapıyor. Afra A günde, Efe E günde yapsın. Bakın bir günde 1 bölü A'sını yapar Afra. Efe ise bir günde 1 bölü E'sini yapar. 30 gün çalışıyorlarmış, işi bitiriyorlarmış. Yani 1 bölü A artı 1 bölü E'nin aslında biz 1 bölü 30 olduğunu biliyoruz. Şimdi okuyalım. Diyor ki işe başlıyorlar. İşe başladıktan 12 gün sonra yani 1 bölü Afra artı 1 bölü Efe beraber 12 gün çalışıyorlar. Afra işi bırakıyor. Efe 1 bölü E hızıyla devam ediyor. Efe geri kalan da 27 günde bitiriyor. İş bittiği için eşittir 1 yazıyoruz. Zaten 1 bölü A ile 1 bölü E'nin toplamı, yani buraya biz 1 bölü 30 yazıyor biliyormuşuz. Çarpı 12. Burası 27 bölü Efe eşittir 1. Şimdi bunu karşıya atalım. 27 bölü Efe. Hatta bunu da sadeleştirelim. 6'ya bölelim. 1 eksi 2 bölü 5 oldu. O halde 27 bölü Efe eşittir. Şurası 3 bölü 5 olur. Sadeleştiriyorum yine arkadaşlar. 3'e böldüm 1 kaldı. 3'e böldüm 9 kaldı. İçler dışlar yaparsak Efe tek başına 45 günde yapıyor. Ama bana Efe'yi sormuyor. Bana Afra'yı soruyor. O zaman getirip şurada Efe'yi yerine yazalım. 1 bölü Afra artı 1 bölü 45 eşittir 1 bölü 30 yazarız. 1 bölü Afra eşittir 1 bölü 30 eksi 1 bölü 45 olur. Bunu 3 ile burayı 2 ile çarpıyorum. O zaman şöyle devam edeyim. 1 bölü Afra eşittir 3 kere 1 3, 2 kere 1 2. Yani 3 eksi 2 bölü 90 oldu. Buradan da Afra eşittir 90 diyecekmişiz. Demek ki Afra tek başına ne kadar sürede yapar? 90 saatte yapar. Evet arkadaşlar, böylelikle işçi problemlerinin birinci videosunu bitirmiş olduk. Yani 33. günde işçi problemlerinin temel soru tiplerini, klasik soru tiplerini anlatmış olduk. Yarınki videomuzda yine işçi problemleriyle alakalı yeni nesil sorular ve ÖSYM tarzı sorular çözmeye devam edeceğiz. Lütfen bizi beğeniyorsanız, videomuzu, kanallarımızı, içeriklerimizi beğeniyorsanız paylaşmayı, abone olmayı ve tavsiye etmeyi ihmal etmeyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başarılar dilerim. Hoşça kalın.